Ahmet KEKEÇ, Haşhaş kafa, hain. Dün bu köşede yayınladığım yazı Amerikalılardan çok niyeyse bizim haşhaş kafalıları rahatsız etti. Şurada burada vatansız olduklarını söylüyorlar. Tüm yeryüzünün kendilerine vatan kılındığı propagandasını yapıyorlar. Baş haşhaşi öyle demiş. Köksüzlüklerine kutsal bir kılıf giydirmeye çalışıyorlar ama her işlerinde olduğu gibi burada da takıye yapıyorlar. Onların vatanı Amerika. Bir haşhaş kafa dün bu köşede yayınladığım yazıyı almış, kendince yorumlar ve notlar ekleyerek sosyal medya hesabından paylaşıyor. Erdoğan propagandisti star yazarı Ahmet KEKEÇ Amerikan büyükelçileri hakkında şunları şunları söyledi. Hadiseyi kriminalize etmekten de geri durmuyor tabii. Daha doğrusu bu satırların yazarını gammazlıyor. Efendilerinin dikkatini çekmek için bazı satırların altını kırmızı kalemle çizmiş. Eski Büyükelçi Edelman'a küstah demişim. Görüyor musunuz cüretin boyutlarını? Müstemleke valisi edasıyla ortalıkta dolaştığını yazmışım. Porno siteleriyle ilişkide olduğu iddiasında bulunmuşum ve nihayetinde Türkiye'yi 53. eyaleti gibi gören ve bazı tutumlarıyla çizmeyi aşan yeni Büyükelçi John Bass'ın derhal kovulmasını istemişim. Bunları yazdım, doğru. Burada itiraza konu olan husus nedir? Değil miydi? Eric Edelman Türkiye hakkında olumsuz duygularını gizleme gereği dahi duymayan, hem küstah hem kaba hem de bir oturuşta onlarca yalanı arka arkaya sıralayan seçilmiş bir büyükelçi değil miydi? Bir müstemleke valisi edasıyla dolaşmıyor muydu ortalıkta? İsrailcilik yapmıyor muydu? Darbecilerle düşüp kalkmıyor muydu? Kırık Türkçesiyle yaptığı konuşmalarda Türkiye'yi aşağılamıyor muydu? Ülkesi hakkındaki işkence iddialarını belgeleyen Yeni Şafak gazetesini porno siteleriyle ilişkili olduğu iftirasını ortaya atmamış mıydı? Bu iftirasını muhtemet gördüğü Hürriyet gazetesi aracılığıyla paylaşmamış mıydı? Haşhaş kafa nesine itiraz ediyor bunların? John Bass'ın Artvin'de HES protestocularıyla yaptığı gizli kapaklı görüşmenin haberleştirilmesinden niçin rahatsız oluyor? Bir büyükelçinin iç işlerine direkt müdahale anlamına gelen söz ve davranışlarının normal karşılanması gerektiğini mi anlatmaya çalışıyor? Bu büyükelçi darbe günü üniformalı bir kişiyle Çengelköy'de görüntülenmişti. Bir sorgulamayı hak etmiyor mu bu fotoğraf? Kimdi o üniformalı kişi? Senin ne işin vardı o gün orada denilmemeli midir? Sömürge valisi alışkanlıklarından kurtulamamış bu adamlar sineye mi çekilmelidir? Haşhaş kafa aslında efendilerine jurnal geçiyor. Oysa efendileri bu yazıları günü gününe izliyor, rapor edilmesi gerekli kişileri rapor ediyor. Bizim asıl konuşmamız gereken konu haşhaş kafaların ihaneti. İş bu jurnalci hain, yakın zamana kadar FETÖ'nün bir yayın organında İngilizce makaleler yayınlıyordu. Türkçe yazdığı yazılarda İran sempatizanı olmakla suçladığı Erdoğan'ı İngilizce yazdığı yazılarda El-Kaidecilikle itham ediyordu. Türkiye'nin hem İran'la çıkar ilişkisi içinde olduğu hem de DAEŞ'e yardım ettiği, silah ve mühimmat yardımında bulunuyormuş, yalanları da bu haine aittir. Bu konuları işleyen onlarca yazı yazdı. Ülkesi hakkındaki algı çalışmasına içerik ve malzeme üretti. Halkbank'a operasyon yapılacağını da bu hainden öğrendik.
Eşsiz İngilizcesiyle yazdığı tweetlerde meselenin yolsuzluk olmadığını, asıl meselenin İran'a yaptırımları ihlal eden Halkbank olduğunu açık etti, kendini ele verdi. Şimdi güvenli ülke Amerika'ya postu sermiş, haber alma servisine mütercimlik yapıyor. Ahmet KEKEÇ, Star.